Öncelikle Antalya gibi sanata sevdalı bir şehirde olmak ve Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Projesi, Kültür Yolu Projesi'nin son kapanış konserini çok önemsediğimiz bir duygu projesi olan Aşk Masalı adını verdiğimiz konserle tamamlamaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Öncelikle varlığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Küllenmeden yanar durur, küllenmeden yanar durur bu deli. Özlemden, hasretten, yangınlardan, sevdana.
Benim için gerçekten çok heyecan verici ve gerçekten içinde bulunmaktan büyük gurur duyduğum bir proje. Göksel Baktagir çok uzun yıllardır saz eserleriyle çok severek, beğenerek takip ettiğim bir arkadaşım, bir dostum, bir müzisyen idi. Ve şu anda onun eserlerinin sözlü versiyonlarını seslendiriyor olmak benim için o kadar büyük bir gurur ki, hele ki sizin gibi böyle gözlerinin içi gülerek izleyen büyük bir seyirci karşısında bunları seslendiriyor olmak çok daha başka bir mutluluk. Çok teşekkürler bugününüzü bize ayırdığınız için. Sağ olun.
Seni candan seviyorum, sen cennetten bir armağan, seni sevmeye doyamıyorum. Seni candan seviyorum, sen cennetten bir armağan, seni sevmeye doyamıyorum.
Hadi şimdi birlikte söyleyelim, biz de sizi alkışlayalım.
Kar tanem, nur tanem aşkım, kar tanem, nur tanem aşkım, seni candan seviyorum.
Sen cennetten bir armağan, seni sevmeye doyamıyorum.
Harikasınız.
Yeter.